Demedim. Yaklaşık 5 saniye kadar beklemeyelim dedim. Ben de oyunun başlamasını bekliyorum. 30 saniye alarm verildi. 15 saniye verildi. 15 saniye verildi. Bug olmuyorsa süper başlangıç yapıyorum. Oyunu kazanmak istiyorum. Montunu giy ve helaya git.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Ben buraya kadar her şeyi biliyorum. Tek yapmam gereken
İçim yanar, içim kanar.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
birini arayıp tagline. Ana.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
Ya kodum kedisi çıkıyor içinden. Kedi çıkıyor içinden. Amık şaşa, amık kedisi.
Birden kusur istersin senede olunca mazi.
Sen benim kadar zeki değilsin salak seni.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki.
Aman tanrım, yine cam kırma. O kadar uzun süredir yapmıyorum ki bunu artık unuttum. Salak, sanki sen yapıyorsun burada. Bisikleti süren benim, yolu giden benim, camlara kafa atan benim. Niye her şeyi yapan benim lan? Sokayım böyle hayatta.
Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Babacım özür dilerim. Gitmiyorum. Özür dilerim, ne yapmamı bekliyorsun? Sikimle misin lan, seni bilmeyeceğim. Geber amık çocuğu.
Yoldan geçenler var da her akşam gelenler nerede?
Sana kurduğum bir tuzaktı hepsi bu. <laughs> Hala vuruyorum. Kusura bakma, o kadar zamandan sonra biraz stres atmam gerekiyordu. Sorun değil baba. Vay be, çocuğun böbrekleri konuşuyor.
Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde.
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ya bu camlar neden kırılmıyor? Lanet olası camlar.
Yoldan geçenler var da her akşam gelenler nerede?
Bakalım uçacak mı? Pardon.
Kara yazı yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle.
Oha! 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 Gelen dalga akımını gördünüz mü abi? Çok güzeldi lan.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
Dur dur dur, o dalga akımını bir daha yaşamak istiyorum. Adam bildiğin sıçradı bak arabalarla birlikte bak.
Öyle bir geçer zaman ki.
Şöyle en uzağa verelim gazı, tamam mı? En uzağa bak. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Geliyor ve geliyor, geliyor. Gelmedi lanet olası. Neyse dur şuradan verelim. Şimdi gelecek ama. Ananı babanı. Bakalım şu köprü hizasına atarsak gelecek mi?
Bir cevap buldun mu sorulara?
Allah belanı, öldüm. Öldüm. Yuh.
Yiğitlikte var yine serde.
Yukarıdan vermemiz lazım dalgayı, anladım. Yere çarpınca tam etkili olmuyor.
Nasıl anlar seneler geçiyor bulunduğu yerde.
Tamam tamam. Nükleer füzeleri kesmeye çalışıyorum. Ben gidiyorum, bana güven baba. Ne oldu şimdi? Harita Soktu galiba. Ya sus sana soktu. TBS Merak yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Bir cevap bulduk mu sorulara?
Hey çocuk, elimi yala. Neden amca? Elimi yala diyorum.
Yiğitlikte var yine serde.
Amca neden istiyorsun? Elimin yalanmasını istiyorum.
Nasıl da seneler geçiyor durduğu yerde.
Beni sorgulama. TBS Merak yeni videoya daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, ben çıkın
Sana kara yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle.
kazak olduğunu bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Farklı bir videoyu ben sadece
Öyle bir geçer zaman ki, dediğim aynıyla baki.
ve bisiklet hemen başlayalım abi. Ne gidiyorsun? Baba benim annem nerede? Al sana anne. Al bisiklet kırık.
Öyle bir geçer zaman ki.
Oo! Baba sırtına yapıştım. Allah kahretsin, çıkarın beni. Baba akrobasi yapıyorum. Uçuyorum. Baba sırtına düşüyor.
O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde?
Baba kazanmışım. Evet kafamdan tutun. Hayır babası. Hayır çıktı.
Bak bir garip diyor ki, nerede o yarim nerede? O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde? Bak bir garip.